Selamlar arkadaşlar. İlk öncelikle hoş geldiniz. Ee, daha önceden oynadığımız bir save olduğu için, için köyde başladım zaten. Nether portalı falan açık. Şu anda görüyorsunuzdur köşede. Evet, hoş geldiniz hepiniz. Şimdi düzenledim ve e, oyunumuza devam edelim. Ee, daha önce çektiğim videoları yani aslında çektik. Burada arkadaşlarım da vardı. Burası bir aslında server. Şöyle tab yaptım mı benim nickim gözüküyor. Ee, Nether portalımız burada. Daha önceden oynadığımız için e, buradaydık. Şimdi bir dakika, bunları biz yapmış mıydık ya? Hatırlayamadım da. Bunları bir ben yapmadım. Burayı kurmuştuk biz arkadaşımla ve burası yani üretimdeydi zaten. Ee, şimdi hemen geçelim. Şu ağacın birini bir yıkalım. Bu arada keep inventory'miz var. Yani açık şu anda. Ama eğer ki isterseniz ben bunu kapatabilirim. Ben sıfırmış gibi başlayacağım. Bunları sonradan yerine bırakacağım. Sadece odunlar bende kalacak. Ya aslında ben daha önce burada bir tane ev yapmıştım. Asıl onu arıyorum. Ama bulamadığım için şu anda mecburen sıfırdan başlıyorum. Daha önceden biz bu save'de şey yaptık. Ee, video için ya arkadaş ortamımızda kullanmıştık. Video için kullanıyorduk. Ee, sonradan değiştirdik mecburen. Şu anda şunu bir toplayayım. Tamamdır. Şu ağacı da indireyim. Bunların şeylerini alacağım. Tohumlarını <laughs> alacağım kesinlikle. Çok iyi. Hemen şimdi şöyle köydeki yataklardan bir tanesini araklayalım. Zaten bizim <laughs> arkadaşım biri maşallah köydeki bütün yatakları sömürmüştü. En son hatırladığım. Arkadaş komple sömürdü yatakları. <laughs> O yüzden ben en baştan başlayacağımızdan dolayı köye yerleşeyim mi bilmiyorum. Eğer ki yorumlarda belirtirseniz ben köye yerleşirim. Şuradan birazcık patates, havuç ve buğday alalım. Ondan sonra Ben buradan uzaklaşayım. Eğer ki eski evimi falan bulursam zaten orada devam ederim oyuna. Ee, hadi. Bakalım bu taraflarda bir yerde miydi? En son yol çekmiştim yani, o kadar hatırlıyorum yaptıklarımı da. Galiba save silinmiş olabilir de biz save'i kaydettik de. Yani, nerede lan bu iskelet? Ee, yok şu anda bulamadım. Boş verelim en iyisi. Ee, hemen şöyle devam. Acaba neler varmış? Şuradan birazcık domuzları kessem. Tamam. Etimiz var mı yeterli miktarda? Bir tane düşmüş. Hemen şunu da keseyim. Yatak alacaktık ama unuttuk değil mi? Burada ne var? Yün. Tamam. Üç tane. Heh. Alalım. Şu domuzların hepsini bir öldürelim. Domuzu buluruz. Ha, burada da bir köy varmış. Yeni fark ettim. Bakın bunu da şey yapabilirim. Ya bir yerli yerinde duruyor. Bir dahakine sizi baltayla öldüreceğim de. Neyse. Burada da yeni bir köy varmış. Onu da bir kontrol edelim. Atımız var bir tane. Canı yirmi can. İyi. Daha sonra bakarız atların hepsine. Şimdilik domuz gel buraya. En çok doyuran arkadaşlar, vuruyorum hareket ediyor. Ondan sonra boşa sallamış oluyorum. Neyse bakalım. Zamanla bütün hepsini çözeriz. Şimdilik burası iyi ama bir dakika. Açık taraf var mı burada? Burada bir açık yön veya herhangi farklı bir şey var mı ki? Bizim boş. Tam işsizler köyü. Tam işsizler köyü böyle. Yani bir sen varsın. Of. Abi sen çok pahalısın. <laughs> Dur bakalım.
O zaman anlarız neyin nerede olduğunu. İyi, şimdiki hiç yoktan iyidir diyelim. Daha madenine falan girmedim. Doğru düzgün. Şimdi şöyle bakınıyorum da bir pek de iç açıcı değil. Şimdi buraya yerleşebilirim aslında. Çünkü bayağı müsait bir alan var burada. Buraları düzleriz falan. İstediğimiz gibi şekillendirebiliriz. Çok güzel bir alan. Hmm. Şimdi buradan ne tarafa gidiyorduk? Ha, girmeyeli ortalama bir ay falan oldu buraya da. O yüzden şöyle bir <laughs> bakınıyorum da. Tabii videoları yok bunların çünkü o videoların hepsi bozuldu. Ben de o yüzden atmadım. Şimdi şöyle gitsem. Ama burası da çok iyiymiş. Çiçekler falan. Bayağı güzel bir alan. Tamam, bu köye yerleşelim o zaman. İşin en iyisi bu. Bu köye yerleşelim hemen. Hazır ev şey yapmayacağım. Ayarlamayacağım kesinlikle. Ve hafif köyün dışına. Hafifçecik. Şöyle gel buraya. Evet, burası iyi. Şuraları birazcık bir düzenleyelim. Bu çiçekler lazım olur. Kullanırız evet. Evet. İşte boya amacıyla falan illaki bir şekilde ne lazım olur. Şöyle yapalım. Shift. Ben şunları hemen düzenleyeyim. Hatta istiyorsanız buraları kesmem de ama yüksek ihtimalle kesmiş bulunurum. Çünkü sıkıcı bu işlemler. Hemen ilk yatağımızı hemen yapalım. Ve koyalım. Hemen yatalım. Canavarlar falan spawn olmasın. Şu anda hiçbir şey yapamam onlara karşı. O yüzden şimdi böyle devam. Şunu kırayım. Hemen.
Şöyle devam. Arkadaşlar şimdi bütün herkes ilk seferde direkt olarak, benim çevremdeki çoğu kişi ilk seferde direkt olarak madene gider. Mesela bir ara ben de öyle yapıyordum. Direkt madene dalıyordum da. Şimdi birazcık daha yavaş oynama taraftarıyım oyunu. Daha hafif böyle ama şöyle bir şey var. Daha iyi bir şekilde en azından yaptığım şeyleri süslemeye çalışıyorum. Yani diğer adıyla build yapmaya çalışıyorum. Ee, o kadar da becerikli <laughs> olduğum söylenemez işin doğrusu. Ama hmm, elimden geleni yapıyorum. Hmm, öyle söyleyeyim. Şimdi, ee, nasıl olur? Eğer ki sizin fikirleriniz olursa işte bu ile alakalı güzel bir şeyler böyle. Evet. Bir dakika, şu blok kırma. Arkadaşlar şu sesleri kapatıyorum hemen. Şeyleri, blok kırma sesini birazcık düşüreceğim. yüzde ellideymiş. yüzde yirmiye alalım. Dost yaratıkları da yirmiye al. Ortam ve çevreyi yüzde elliye çekelim. Hmm, oyuncular, düşman yaratıkları kız. Şöyle gel. Heh, elli. Tamam. Şimdi daha iyi, rahat olacaktır. Ee, dediğim gibi bu hakkında bir fikri olan varsa direkt olarak şey yapabilir. Yani yorumlara yazabilir. Ben yorumları açık bırakıyorum. Kesinlikle kapatmıyorum. Benim daha önceden yaptığım videolarda küçük bir kaç sıkıntı yaratmış o. O yüzden şimdi söylüyorum direkt olarak size de. Ben yorumlarımı kapatmıyorum yani. Eleştiriye direkt olarak açığım bu konuda. O, yani şey yapmayın. Sıkıntı yok. Küfür etmemek hariciyle, yani küfür olmadığı sürece sıkıntı yok. Ama küfür varsa o zaman ben bile sıkıntı yaratırım orada. Bu arada onu ben niye kırdım, niye geriye koyduysam artık. <laughs> Kafam karıştı. Şu, şurayı dolduralım. Burası bayağı derinmiş ya. Şöyle yapalım. Tamam. Hmm. Okey.
Yetecek mi ki elimizdeki toprak? Hadi bakalım. Orada boşluk kalmış olma ihtimali yok. Çünkü en dipten çektim. Tetris vlogu gibi oldu. Daha önce Tetris oynayanınız var mı? Eskiden. Böyle Atari'lerde falan vardı. Ben onları çok severim mesela. Halen daha da şu anda gerçi telefonumda var mıdır? En son silmiş olmam lazım da. Artık Tetris'i bozdular be. O kadar şey yok yani, ilgimi çekmiyor. O yüzden oynamayı bıraktım. İşin doğrusu. Hemen şöyle devam edelim. Merdiven olaylarını ayarlayacağım ama birazdan. Yani bir sonraki iş. Oha lan, şeyin üstüne koydum. Evet. Bu yeni. Hiza olarak en dışı alalım. Mantıken. Tamamdır. Dur. Ee, hemen. O hiza buraya mı düştü? Of. Çok işimiz var. <laughs> Şimdi bu alan bana yeterli mi şu anlık? Yeterli. Ben sıkıntı yaşamam diye düşünüyorum da yanlış da olabilir. Şimdilik yeterli. Daha sonra burayı genişletirim. Burada ne var ya? Hı. Hemen şuradan açılalım birazcık. Bu çiçeklerin yerini <laughs> değiştireceğiz yeniden. Hı. Evet. Çiçeği de tutturmak lazım. Vurduk mu da almıyor. Şöyle. Of. Eyvah. Şu ortayı alsam. Daha sonra burayı doldurmak istediğimizde sıkıntı çekeriz, olmaz. Gideyim en iyisi ben toprağı başka bir yerden toplayayım. Yoksa sorun. Böyle burada.
Evet. Bu taraflara bir şeyler koyar mıyım? Evet, bu tarafı yüzde yüz olarak kullanacağım demektir de. Zemini buraya göre ayarlayalım. Ben bunları halledeyim arkadaşlar. Daha sonra sizinle görüşürüz o zaman. Şimdilik ben durdurayım diyorum. Daha sonra görüşmek üzere. Şu an arkadaşlar tekrardan geriye geldim ben. <laughs> Yatakları falan aşağıya aldım artık. Ee, şeyi yapalım. Şu taş araçları geçeyim çünkü tahta araçla uğraşmak çok zor olacak. Bu yüzden ben bir iki dakika madene inelim. Nerede ineriz ona? Yani beraber yapalım dedim. Bir dakika, ileride ne var? Ha, hazır taş çıkartılmış. Gideyim oradan alayım. En hızlı mantık o. Şu anda. Ya benim dediğim gibi eski evimi bulabilseydim, yani daha önceden yerleştiğim <laughs> noktayı bulabilseydim, o, o zaman çok daha rahattık. Yani o bu kadar sıkıntı <laughs> yaşamazdık da. Da bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi taş devrine bile daha yeni <laughs> giriyorum. Yani o kadar yavaş gelişiyorum şu anda. Ama şimdi hızlan. Şu kazma kırılana kadar ben taş toplayıp taş toplayıp geliyorum. Tamamdır arkadaşlar. Ee, geriye geldim. Ve zaten ne kadar canı kalmış beraber bakalım. üç dayanıklılık üç olarak gösteriyor. Bunu var mı beraber kıralım. Tahta kazmayı. üç blok kıracaktır ve evet dediğim gibi üç bloğu kırdık. Yani elli sekiz tane taş mı topladı bu bize? Gerçi canı full müydü? Videoda bakar. Ona öyle şey yaparım ben. Hatırlamıyorum çünkü ama full olması lazım. Yani fullken elli sekiz tane blok kırabiliyor. Bu da bayağı, aslında yeni başlıyorsanız bayağı avantajlı da biz direkt olarak hemen taş aletlere geçelim. Şöyle Hemencecik. Şu anda kılıca ihtiyacım yok. Arkadaşlar çördük de onu. Tamamdır. Ben en son şu taraftan neyi toplamıştım? Toprak değil mi? Nereyi sömürüyorduk? Dur. Hatırlamam <laughs> lazım. Yeri unuttum ya. Aa, dur şurası kanıma dokundu. Şöyle. Heh. Sen git. Aradan. Şöyle ekelim onları da. Sonradan ihtiyacımız olur mu bilmem. Evet, en son burayı hallediyorduk. Evet, şimdi daha hızlı. Buradan ben birazcık toprak alacağım. Yani bir stek kadar birazcık <laughs> dediğimde. Yani bayağı bir azmış. Değil mi? Bayağı bayağı az yani, birazcık. Bizim birazcığımız bir stek. Ee, hemen. En son nereyi tamamlıyorduk? Heh, burada. Burayı dolduralım komple. En azından eşit olsun. Simetri hastalığı olanınız var mı? Yani İlla ki vardır birkaç tanenizde de. Ya, sormadım sayın bu soruyu. Ee, bu soruyu benim sormadığımı sayın. Mümkün olabildiğince. Yani. Ama bazı şeyler simetrik olduğunda güzel oluyor ya. Yani benimle aynı fikirde olan varsa